Dünya iki bin on dört G S M A Kongresi'nde teknoloji ve bilişimin adeta nabzı burada atıyor Barcelona'da. Öncelikle G S M A iki bin on dört nasıl geçiyor, bunu sizden dinleyebilir miyiz?
G S M A bu sene gerçekten rekor katılım var. Ee, seksen beş bin kişiye yakın katılımcı var. Dünyanın dört bir yanından teknoloji dünyası, mobil dünya, bilişim burada. Ee, Gerçekten bu sektör dünyayı hem bireysel hayatta hem de kurumsal hayatta değiştirecek gelişmeler kaydediyor. Biz de heyecanlıyız. Şunu görüyoruz. Bu üç G gibi mobil internet cihazlarının, akıllı telefon dediğimiz bu yeni cep bilgisayarlarının hem ekranları daha büyüyor hem de fiyatları daha küçülüyor. Video gibi servisleri çok daha rahat izleyebiliyorsunuz. Bunun yanında sağlık gibi uygulamalar, eğitimdeki uygulamalar da önem kazanıyor. Yani buradaki ana odak noktası bu teknolojilerle halkın cebine yeni bilgisayarlar giriyor ve yüksek hızdan internete bağlanabiliyor.
Peki dünyada genel teknoloji trend nereye doğru gidiyor diye sorsak?
Burada e, dün Mark Zuckerberg de buradaydı Facebook'tan. E, yani sektörün birçok e, lideri geldi, konuşmalar yaptı. Ve e, olay dediğim gibi internetin dünyaya yayılması. Ben e, internet üstünde en çok bilgiye ulaşmanın e, ve fırsat eşitliğinin ortaya çıkmasının e, çok önemli olduğunu düşünüyorum. O yüzden Turkcell Akademi, e, Turkcell Sağlık gibi uygulamalar, e, uzun zamandır planladığımız uygulamalar. Bu teknoloji de oraya gidince bu uygulamaları müşterilerimize güzel bir şekilde ulaştırabileceğiz.
Evet, uygulamaları soracağım ama onun öncesinde iki bin on üçün dördüncü çeyrek sonuçlarını açıkladınız. Genel bir iki bin on üç performans değerlendirmesi de alalım sizden.
Şimdi iki bin on üç gerçekten dünya için, bölge için, biliyorsunuz Suriye olayları, Mısır olayları, e, Türkiye için zor bir e, yıl oldu. Fakat iki bin on üçte e, regülasyonun ara bağlantı ücretlerini bir Temmuz'dan itibaren düşürmesinin de bir açıkçası bize gelir kaybı oldu sektöre. E, bütün bunlardan sonra Turkcell yüzde dokuz gelirlerini arttırdı. E, A F Ö K, amortisman vergi faiz öncesi kârda da yüzde dokuzluk artış var. Net kârda da yüzde on ikilik bir artış var. Gelirler on bir nokta dört milyar liraya ulaştı. A F Ö K'te üç milyar beş yüz kırk dört milyon liraya, net kârda iki milyar üç yüz yirmi altı milyon liraya ulaştı. Bu arada müşteri abone sayımız da otuz beş nokta iki milyona ulaştı, yüzde elli bir pazar payıyla. O yüzden Turkcell açısından başarılı bir yıldı. Ee, İnşallah bunu iki bin on dört ve sonrasında da Turkcell takımı devam ettirecek.
iki bin on dörde genel anlamıyla bir e, bakış olarak değerlendirmenizi almak gerekirse iki bin on dört nasıl geçecek? Gerek Türkiye büyümesi gerekse Turkcell açısından.
Ama benim bakış açım şöyle, gerçekten Türkiye yani son yıllarda, son on yılda çok büyük bir ekonomik gelişme kaydetti. Kişi başına gelir üç bin dolardan on bin dolarlara çıktı. Fakat aynı zamanda daha gidecek çok yolumuz var, yapacak çok işimiz var. O yüzden Türkiye'nin birlikte her gün daha ileriye gitmesi lazım, daha iyiye gitmesi lazım. Bunun için de bu yolculukta da bizim iletişim teknolojilerinin, sektörünün e, altyapısının çok önemli bir rolü var. Katalist rolü var. Muazzam sinerjiler yaratıyor. Bizim işimiz her sektörü temelinden iyiye doğru geliştirebiliyor. Eğitimde fırsat eşitliği getiriyor. Sağlıkta her birey kendi sağlığını yakından takip edebilecek. Yani şekeriniz arttığı zaman haberiniz olacak. Ona göre önlem alacaksınız. Herkes daha bilinçli, daha akıllı. Yani burada smart kelimesini kullanıyoruz. Smartphone diye, akıllı telefon diye. Akıllı insan, akıllı şirket, akıllı ülke, akıllı şehirden bahsediyor olacağız. O yüzden iki bin on dörde bakınca geçmişten gurur duyuyorum ama gelecekten de umut doluyum. Yapacak çok işimiz var. Birlikte hareket ederek, çok çalışarak, takım olarak ileriye gitmemiz lazım diye düşünüyorum.
Ve son olarak Turkcell'in iki bin on dörtte yeni uygulamaları, yeni yatırımları olacak mı?
Şimdi Turkcell gerçekten benim gözümde Turkcell takım demek. Çalışanlarıyla, iş ortaklarıyla, müşterileriyle biz güçlü bir takımız. Ve e, şunu söylemesini unuttum. iki bin on iki ve iki bin on üçte Turkcell takımı gelir büyümesinde Avrupa'da birinci oldu. İki sene arka arkaya. E, bu da şunu gösteriyor. Gerçekten burada e, katılımcılardan da görüyorum. Turkcell'e karşı büyük bir saygı var e, yaptıkları işlerden dolayı. Bizim bunu devam ettirmemiz lazım. Burada mobil uygulamalar, mesela akademi, e, sağlık dediğim gibi çok önemli. E, biliyorsunuz Turkcell Akademi Ocak ayında lansmanını yaptık. Yani Turkcell Akademi'den profesyonellere, gençlere her türlü iş dünyasıyla ilgili eğitim var. Ee, yazılım öğretiyoruz. Yani P C dünyasından sonra şimdi tabletler ve akıllı cihazlar dünyası. Bu iş, bu cihazların üstünde nasıl mobil uygulamalar geliştirebilir? Ee, gençler nasıl burada yazılımcı olurlar? Ee, burada Geleceği Yazanlar programımıza on beş bine yakın katılım oldu sertifika programına. Yani Türkiye'de yazılımcılık sektörünün yayılması için çalışıyoruz. Ee, bir de tabii ki Ee, yine aynı sitede Turkcell Akademi'den yediden yetmişe herkes daha fazla matematik, daha fazla fen bilimleriyle ilgili dersleri de öğrenebiliyorlar ücretsiz olarak. Yani bir çocuk sınıfta hocasının dediğini kaçırırsa turkcell nokta com nokta tr'den, Turkcell Akademi'den o ders hakkında detaylı bilgi alabilecek. Bir de sağlık konusundaki gelişmeler beni çok heyecanlandırıyor.